Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Füsun Eyüboğlu, Bilim Kurulu öneriler veriyor ama uygulayıcı biz değiliz. Keşke öncelik A V M'ler olsaydı, dedi. Profesör Eyüboğlu A V M'lerin on bir Mayıs'ta açılmasını şu sözlerle değerlendirdi. Tedbirleri basamak basamak açmak gerekir. Keşke A V M'ler daha geç açılsa. Bilim Kurulu bazı konularda tıbbi bilgiler çerçevesinde öneriler veriyor ama bunun uygulayıcısı biz değiliz, devlet yöneticileridir. Açın ya da açmayın diye bir şey söyleyemeyiz. Biz sadece öneride bulunuyoruz. Şu an duruma baktığımız zaman bir şeyler gevşetilebilir ama öncelik A V M'lerin açılması değildir. İlla ki açılacaksa her saat içeriye girecek kişilerin sayısını belirleyin. Süresi dolan çıksın, kısıtlamaların kaldırılması konuşuluyor ama nasıl uygulanır bilmiyorum. Restoran, oyun yerleri gibi yerlerin açılması çok yanlış şu anda. Emek verildi ve bunun sonucunda en azından dizginlediğimizi söyleyebiliriz ama her şey gevşerse on günde aynı noktaya geri geliriz. Profesör Eyüboğlu'nun altmış beş yaş üstüne kısıtlı serbestlik tanınması ve kuaförlerin açılmasına ilişkinse şu değerlendirmeyi yaptı. Yaşlılarımız sokakta her zaman çok rahat yürüyüp dolaşamıyorlardı. Düz zemin olduğu için alışveriş bahanesiyle gitseler de sabah erken saatlerde gidip yürüyorlardı. Onlar böyle bir çıkış yolu olarak düşünebilirler. Kuaföre gitmeden önce arayıp soracağım. Kaç müşteriyi aynı anda alacaksınız? Çalışanların maskeleri var mı? on sandalyesi olan bir kuaförde beşi ya da yediyi geçiyorsa gitmem. Solunum yoluyla bulaştığı için kullandıkları malzemelerden çok mesafe önemli. Kuaförler ve berberler çok mağdur oldukları için kurallara herkesten çok onlar dikkat edeceklerdir. Almanya'da kural konuluyor ama sokağa çıkma yasağı yok ama ihtiyacı olmayan sokağa çıkmıyor. Biz de o noktaya iki ayın sonunda gelebildik. Normal hayata elbet bir süre sonra döneceğiz ama zaten artık hiçbir zaman normalimiz eski normal olmayacak. Amerika'da sinemalar açıldı, sinemalar doldu. Eğer sinemalar açılırsa onun için de soracağız, acaba içeride kaç kişi olacak? Bence o da açılmamalı. elli kişilik bir salonda on iki kişi olacaksa mesafeye dikkat edilerek belki olabilir. iki saat aynı ortamda durmak bence doğru değil.